Evet, şimdi taşımacılık görevimizi yapalım.
Polis yapalım.
Evet, yükleyelim araçlarımızı. Çalıştıralım. Oo, kaza yaptık.
Kaza yaptı.
O zaman hemen ambulansı çağıralım. Oo, geldi ambulans. Hemen kurtaracak, hemen kurtaracak. Kurtaracak. Polisle beraber geldi. İlk önce polis geldi.
Bu bu bu.
Evet, kurtardık bak. Bak yükledik. Hastaneye götürüyoruz Honda'yı. Hmm. Hastaneye gelecek böyle hızlı bir şekilde. Hastaneye geldi. Hastaneye geldi.
Kazattı.
Evet, hemen hastaneden çıkaralım. Hastaneye, arabadan, ambulanstan çıkaralım, polisten çıkaralım. Kapatalım bunu.
Kazat.
Bu gitsin.
Polisi.
Hastaneye geldi. Tamir edelim hastanede. Tamam. Tamir edelim. Evet, iyileşti. İyileşti. O zaman tekrar yükleyelim. Evet. Kırmızı araba geldi yanına.
Hangi doktor?
Kırmızı araba. Bak kırmızı araba geldi. Ve gidiyor. Ve gidiyor. O da kaza yaptı.
Azıcık yaptı.
O zaman ambulans ambulans tekrardan gelsin polisle beraber. Hemen yardım etsin.
Ben iyileştim.
Kapağını açalım.
Ben, ben orada kaldım.
Ama bunun polisle ambulans yardım edemiyor buna. Sığmıyor. Ne yapacağız? Kapıyı kapatalım o zaman, üstüne koyalım. Üstüne koyalım. Evet, böyle götürelim.
Hemen gel gel.
Hemen gelsin mi? Hemen gidiyor. Geldi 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 geldi. Hemen bunu da tamir edelim. Düzeldi ve güçlendi.
Kapatalım.
Bak. İşte kendine geldi.
Kapattık.
Tekrardan yükleyelim o zaman. Evet, bu da var. İtfaiye arabası var.
Hemen gel gel.
İtfaiye arabası. Evet, hemen gelsin. Bunu yükleyelim. Jeep'i Jeep'i yükleyelim.
Hemen gel gel.
Küçük Honda'yı yükleyelim.
Kutuyu koyayım.
Sonra bunu yükleyelim. Sarı Jeep'i. Taşıyalım bunları. Tır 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 tır. Aa!
Aa,
Kaza yaptı. O zaman ambulans yine gelsin. Hemen ambulansla polis gelsin. Hemen.
hemen.
Hemen kaza yerine gitsin. Evet, sarı araba var burada. Sarı arabayı alacak. Kaza olmuş ya. Ambulansla polis.
Orada kaldım. Gel gel.
Hemen gidiyoruz. Tamir edeceğiz. Hmm. Aç kapısını, hemen tamir edelim.
Hadi
Tamam. Hemen tamir edelim çabuk. Tamir edelim, tamir. Kendine gelsin. Evet oldu. Ambulans gitsin evine. Ambulans gitsin. Tamir edelim. Şimdi tekrar yükleme.
Orada kaldım.
Tekrar yükleme yapalım. Kırmızı arabayı ver bana. Çabuk kırmızı arabayı. Kırmızı arabayı ver. Daha kaza olmadı ama şu an. Kaza olmadı. Kırmızı arabayı ver. Kırmızı arabayı ver. Evet kaza olmadı. Çabuk burada. Kırmızı araba.
Kazattı.
Kırmızı araba çabuk. Ver onu.
Kazattım, gel gel. Ben basayım. Hı, ben hemen gidiyorum.
Tamam çabuk çabuk yardım etsin ona. Çabuk kurtar onu. Aç ağzını. Aç kapıyı.
Aç, açıyorum, açıyorum.
Çabuk koy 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 çabuk. Çabuk çabuk.
Hayır, buraya.
İçine koy. Evet kapat kapısını. Götür hastaneye.
Tamam. O da orada kaldı ambulans. Buraya gideyim.
Tamam. O zaman
Tamam.